Ajansspor. Ryan Porteous ile görüşme yapıldı mı? Dış Haber Ajansspor. Spor Toto Süper Lig'de geride bıraktığımız sezonu ikinci sırada tamamlayan Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı Kırmızılılar savunma hattına bir transfer yapacak. Galatasaray'ın gündemine son olarak Hibernian forması giyen Ryan Porteous geldi. Detaylar haberde. Galatasaray, Ryan Porteous'u transfer etmek istiyor. İskoç basınında yer alan haberlere göre, Galatasaray, yeni sezonun kadro yapılanması doğrultusunda 22 yaşındaki futbolcu Ryan Porteous'u transfer etmek istiyor. Porteous için 1 milyon sterlin. Bir yıldır Galatasaray tarafından takip edilen futbolcu için Sarı Kırmızılıların 1 milyon sterlin teklif edeceği ifade edildi. Haberlere göre, Galatasaray önümüzdeki günlerde İskoç kulübüne teklif yapacak. Sözleşmesi ne zaman bitecek? Luyindama ile gelecek sezon devam etmeme planı olan Galatasaray, bu futbolcu için 1 milyon pound ödeme dışında bonuslar da ödemeye hazır. Futbolcunun sözleşmesi 2 yıl sonra sona erecek. Geçen sezon kaç maçta oynadı? Ryan Porteous kariyerine 2016-17 sezonunda Edinburgh ekibinde başladı. Burada 24 maçta 3 gol atan futbolcu, 2017-18 sezonunda ise Hibernian ekibine katıldı. Futbolcu, geride bıraktığımız sezonda 42 maçta 1 gol 1 asistlik katkı yapmıştı.